Sonuna geldim. Arayı bağlıyorum. beş zincirde bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen batıyorum şuraya. Kaydırıyorum. Ve şimdi buradan itibaren ise bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şuraya, şu kaydırma yaptığım yere aynı yerden batıp şuradaki iki tane sık iğnenin arasından çıkarak şu şekilde önden ikili trabzan yapıyorum. Diğerine tekrar önden iki sık iğnenin boşluğundan girip diğer boşluğundan çıkarak diğer sık iğneye de bu şekilde ikili trabzan yapıyorum ve şimdi buradaki altı zincirdeyim. altı zincire ise diğer motife bakıyorum. Yanlışlık yapmayayım. Unutuyorum çünkü. bir, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve bu da beş. Şimdi köşeye geldim. Köşedeki üçlü trabzan grubuna şu şekilde yine şuradaki boşluktan girip üç zincir boşluğundan çıkarak önden ikili trabzan yapıyorum. Şimdi köşedeyim. Bunun içerisine ise iki tane ikili trabzan, araya üç zincir ve tekrar iki tane ikili trabzan. Köşeler bu şekilde olacak. Şimdi köşedeki üçlü trabzan grubundayım. Yine buradaki boşluktan girip diğer boşluktan çıkarak ikili trabzan yapıyorum. Kenardayım. Kenardaki altı zincire önce beş tane ikili trabzan, bir, iki, üç, dört ve bu da beş. iki tane sık iğne olan kısma geldim. Yine şuradan batıp ilk, ilk önce batarken ilk sık iğne şuradaki boşluk, şurada görüyorsunuz, oraya oradan girip şuradan çıkarak birinci önden ikili trabzanı yapıyorum. Diğerini de aynı orta noktadan girip boşluktan çıkarak ikinci ikili trabzanı yapıyorum. Araya da üç tane ikili trabzan. Ortada beş zincir boşluğu vardı. Oraya ise üç tane ikili trabzan. Yine aynı şekilde buraya şuradan girip şu şekilde çıkarak birinci önden ikili trabzan, diğerini de aynı şekilde ikinci ikili trabzan ve altı zincir boşluğundayım. Buraya beş tane ikili trabzan, üç, dört ve beş. Bütün kenarları bu şekilde yapıyorsunuz. Köşeleri de şurada olduğu gibi üçlü trabzan grubuna şuradaki boşluktan girip üç zincir boşluğundan çıkarak önden ikili trabzan, üç zincir boşluğuna ise iki tane ikili trabzan, araya üç zincir ve tekrar aynı yere batıp iki tane ikili trabzan ve yine buradaki boşluktan üç zincir boşluğundan girip önden, arkadan da altı zincir boşluğundan çıkarak önden ikili trabzan yapıyorum ve altı zincir boşluğuna geldim. Oraya ise beş tane ikili trabzan ve yine buradaki kenarda yaptığımı diğer kenarlara da uyguluyorum ve devam ede ede orta noktaya geliyorum. Tam şu orta noktada tekrar sırayı bitirmek için görüşürüz. Evet, sıra sonuna geldim. Ortadaki noktadayım. üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra zincirinle şuradaki ikili trabzanın şuradaki başına batıp kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpi keseceğim. Ve yine tığ yardımıyla bunu arkaya alıp arkada gizleyeceğim. Fazlalığı kesiyorum. Yeni sıraya başlıyorum. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Şimdi köşeden başlayacağız. Yeni sıraya ve şuradaki herhangi bir köşeden başlayabiliriz. Köşeye batıyorum. üç tane ikili trabzan, araya üç zincir ve tekrar üç tane ikili trabzan. Bütün köşeleri bu şekilde yapacağız. Sonrasında iki zincir çekiyorum. üç tane ikili trabzanı tığda toplayıp tek seferde kapatacağım. Hemen başlarken ise Şuradaki ikili trabzanın arasına batarak başlıyorum. Birinci ikili trabzanı yapıyorum. Kapamadım, bu bir. Yanındakine battım, kapamadım. İkinci ikili trabzan. Yanındakine battım, kapamadım. Bu da üçüncü ikili trabzan ve tek seferde kapatıyorum. İki zincir çekip tekrar atlamadan sıradaki üç tane ikili trabzanı yine tığda topluyorum. Bir, iki ve üç. Tek seferde kapatıyorum. Bu şekilde buraya kadar ilerleyeceğiz. İki zincir ve tekrar batıyorum. Atlamadan gördüğünüz gibi aralarda atlama yok. Sadece topluyorum ve tek seferde kapatıyorum. Ve iki zincir çekiyorum. Tekrar devam ediyorum. iki, üç ve tek seferde kapattım ve iki zincir. Tekrar sıradakine battım. Topladım ve kapattım. Araya iki zincir çektim ve sıra sonuna kadar devam ediyorum gördüğünüz gibi. Köşeye kadar. İki zincir ve tekrar bir, iki ve üç. Burada bir tane trabzan boşluğu kalabilir. Sorun değil. Ve bakalım kaç tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane üçlü trabzan grubu, aralarda da iki zincir var ve şimdi köşeye batarken ise tekrar iki zincir çekiyorum ve köşedeki üç zinciri batıp üç tane ikili trabzan, araya üç zincir ve tekrar üç tane ikili trabzan. Buradaki kenarı yaptığım gibi diğer üç tane kalan kenarı da aynı şekilde yaparak etrafını dolanıyorum ve şurada bitirirken tekrar görüşelim. Evet, sonuna geldim. İki zincir çektim ve başlangıçta çektiğim ilmeğe batıp şu şekilde kaydırıyorum ve bir zincir çekiyorum, ipi kesiyorum. Burada ipleri gizlememe gerek yok çünkü son sıraya geçiş yapacağım ve son sırada sık iğne yapacağım için buradaki ipleri de şimdi gizleyeceğim. Ben cepte bütünlük olsun diye bu renkle gittim ve son sırayı dolayısıyla bu renkle gideceğim. Başlangıç ilmeğini çekiyorum ve herhangi bir köşeden başlayabiliriz ama ben şu iplerin olduğu köşeden, köşeye yakın kısımdan başlayacağım ve ipleri gizleyeceğim. Buradaki köşeye batıyorum. Önce bir tane sık iğne. Sık iğne ile başladım başlangıç ilmeğini çektikten sonra. Sonrasında tığa ip alıyorum. Bir tane tekli trabzan. Aynı yere bir tane sık iğne. Ve sıraya başlıyorum. Başlarken ise Hemen şuradaki trabzanın tepesine batarak sık iğne yaparak başlıyorum. bir, devam ediyorum. iki, üç, arada iki zincir boşluğu vardı. dört, beş, iki zincir boşluğuna iki tane sık iğne. Tek seferde topladığımız üçlü trabzan grubunun tepesine de bir tane sık iğne yaparak ilerliyoruz. Yani iki zincirlere iki tane sık iğne, iki tane sık iğne, üçlü tek seferde kapattığımız ikili trabzan grubunun tepesine de bir tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Şuradaki iplere yakın geldiğimde ise şöyle tutuyorum. Daha varmış mesafe. Evet, şu an mesela takıldı. Birlikte devam ediyorum. İki zincirlere iki tane sık iğne, ikili trabzan, üçlü trabzan grubuna, üçlü trabzan değil, iki tane ikili üçlü trabzan grubuna ise bir tane başına sık iğne. Şurada olduğu gibi. Ben buraya kaç tane yaptım? Evet, fazla yapmışım. Bir, iki tane sık iğne, buraya da bir tane sık iğne ve şuradaki ipi de şimdi şu tarafa doğru yürüterek devam edeceğim. Köşeye geldim. Önce iki zincir boşluğuna iki tane sık iğne ve buraya üç tane, bir, iki, bu da üçüncü sık iğne ve yine köşe boşluğundaki üç zincir boşluğundayım. Önce bir tane sık iğne, araya bir tane tekli trabzan ve bir tane sık iğne yapıyorum ve gördüğünüz gibi tamamladım. Diğer tarafa geçerken de yine trabzanın tepesine batıp sık iğne yaparak buradaki yaptıklarımı diğer üç tane kenara ve köşelere uygulayarak devam ediyorum. Bitirirken tekrar buluşalım. Sıra sonuna geldim ve böylelikle sırayı kapatıyorum şu şekilde. İpi kaydırıyorum. Bir zincir çekip ipi kesiyorum. Motifi bitirmiş oldum ve yine ince bir tığ yardımıyla bunları arkaya verip ipleri arkadan şu şekilde gizleyeceğim. Şimdi ceketi dikme kısmına geçeceğiz ve böylelikle hırka, ceket değil hırka, hırkayı tamamlamış olacağım.
Yani ben hırka yapacağım bol bol. Evet, karar verdim. Çünkü farklı, yani öğrenmenin en iyi yolu e, uygulama yapmak diye düşünüyorum ve her yapışta da farklı şeyler öğrenip aslında kendimi geliştiriyorum. Dolayısıyla bunu ben sizinle paylaşmak istiyorum. Ve bir de sanırım seviyoruz örgü tarzı ceketleri. Konuşurken <laughs> diğer ipi de hallettim. Ve fazla da kesiyorum. Bunu da aynı şekilde motifi bitirdim. Ben diğerini şimdi göstereceğim. Bitirip dikmiştim. Şu şekilde. Şöyle, hatta düğme dikmiştim normalde ama bu şekilde ipten de düğme yapılabilir. Şimdi onu zaten sizinle dikerken yapacağım ve böylelikle motifi bitirmiş olduk. Hatta ortasını şöyle bir detay da yaptım. Onu da göstereceğim size. Bu şekilde motif bitti. Siz tabii bundan iki tane hazırlayacaksınız. Eğer yapmak istiyorsanız, ceketinizin önünde görmek istiyorsanız veya bu motifi farklı iplerle, farklı şekillerde de çok güzel örtüler yapabilirsiniz. Bunu da söyleyebilirim. Çünkü şöyle birleştiğinde ben şu anda çok kalın iplik kullanarak yaptım ve oldukça büyük bir motif oldu. Gördüğünüz gibi bence ortasındaki çiçekleri farklı şekilde yaparak olabilir. Hatta biz bundan bir tane hırka yapabiliriz gibi. <laughs> Bilmiyorum, şu an oluştu. Bu şekilde şimdi dikim kısmına birlikte geçelim. Ortasındaki detayı yapalım. Ben bu renkle yapmıştım. O yüzden alıyorum. Şu şekilde şuradaki noktasından, şuradaki noktası olabilir. Şu şekilde batıyorum. Gördüğünüz gibi ve ipi buradan geçiriyorum. Ve bir, iki, üç zincir çektikten sonra ta iki doladım ve aynı yere üçlü trabzan yapıyorum ama kapamıyorum gördüğünüz gibi bu bir. Tekrar aynı yere battım. Üçlü trabzan yaptım. Bu iki. Tekrar iki doladım. Aynı yere battım. Bu üç. Üçlü trabzan. İki kez doladım ve aynı yere battım. Kapamadım. Sayı ilk başta niye vermedim? Şunu anlamak için. Evet, şu kadar yeterli. Yani iki zincir, üç zincirden sonra dört tane üçlü trabzanı tığda biriktirdim. Ve tek seferde kapattım. Ve hemen şu şekilde tutup bunun karşı noktasını bulup şurası uygun şöyle ve bu ipi de buradan alıp kaydırma yaparak geçirdim. Ve şimdi ipi keseceğim.
İpi çıkardım. İnce tığla bunları şu şekilde arkaya aldım. Şuradan şöyle elimle de düzeltiyorum ve şuradaki ipi de aynı şekilde arkaya alıyorum. Ve burada şimdi gizleyeceğim. Şöyle tutturuyorum. Zincir çektim ve ucunu bıraktım ve buraya tutulmuş, yani e, zincir e, çektim aslında, düğüm attım da sayılabilir. Bunu da aynı şekilde yapıp ve şuradan gizliyorum. Bunu da aynı şekilde şuradan kesiyorum. İpi kesiyorum fazla. Bu da bir detay. Yani yapabilirsiniz, yapmak istemeyebilirsiniz. Öncekinde yaptım ben. O yüzden bunu da yapmak istedim. Şu şekilde. Hatta yönünü şöyle yaparsam ona benzeyecek. Şimdi, şimdi, şimdi bunu şöyle bir çekelim. Bu arada motifin büyüklüğünü ben size merak edenler için şöyle ölçmek istedim. on yedi santimetre lik bir motif. Ve ben şimdi bu şekilde yün iğnesi var ve kenardaki şu iplikle şu şekilde geçirdim, hazırladım. Şöyle de düğüm atıyorum ucuna ve hırkanın diğer ön kısmını alıyorum. Şunu bir çıkarayım önce. Ve burada diktiğim gibi yerleştiriyorum. Önce şöyle bir yerleştireceğim. Öncelikle ben şu şekilde diğeriyle aynı şekilde e, gözükmesine dikkat ederek tutturdum. Ve şimdi şuradan itibaren başlayacağım ve dikeceğim. Dediğim gibi ben böyle bir ip kullandım. Ve hemen şuradan itibaren başlayacağım. Şunu çıkarayım.
Şöyle tutup şuradan artık siz, bu biraz dikme işi <laughs> hep dediğim gibi göreceli gibi. Yani ben böyle dikiyorum ama siz farklı dikebilirsiniz. Şöyle çektireyim. Şu ipi daha sonra gizleyeceğim altta ve ben şu şekilde diktim. Şöyle zaten aynı renk olduğu için çok önemli değil ve şöyle önemli olan buraya tutturmak. Ve bu şekilde tutarak devam ettim. Şuradaki trab-, alttaki trabzanların içinden şöyle geçirerek bu şekilde devam edeceğim ve bitireceğim. Yani bu çok önemli değil. Bu siz kendi tarzınızda, ben böyle iple dikiyorum ama siz belki, e, tığla da yapabilirsiniz. Bu tamamen zevk ve opsiyonel ama ben bu şekilde diğerini yaptım ve bunu da aynı şekilde yaptığımı göstermek için size şimdi gösteriyorum ve bitireceğim şimdi. Bitim noktasında buluşalım. Ben şuradaki düğmesi için ise dört e, milimetre e, tığla yaptım ama ip kalın olduğu için e, yeterli bana. Ama sizin ipiniz ince ise iki kat yaparak yapabilirsiniz bunu. Bunu yapmak için ise şu şekilde yaptım. Biraz ip bıraktım ve bir ikinci zinciri biraz bol tutuyorum çünkü buraya batacağım. Şu şekilde üç tane zincir çekiyorum. Ve buradan itibaren ortadaki zincir biraz bol gördüğünüz gibi. İpi şu şekilde uzun tutuyorum ve ip alıyorum. Kapatmadan bu bol tuttuğum zincir kısmına batarak şuraya, ikinci zincire yani tekrar buradan ip çıkarıyorum ama oldukça uzun tutarsanız sonrasında kısalacak çünkü. Ee, iyi olur. Ve tekrar ip alıyorum buna. üç, dört oldu. Bütün ip aldıklarımı da sayıyorum. dört oldu ve tekrar buraya batıyorum. beş oldu. İp aldım altı, yedi, ip aldım sekiz, dokuz, ip aldım on, on bir, ip aldım on iki, on üç, ip aldım on dört ve sanırım bu kadar yeterli mi? Yeterli. Olabildiğince doldurabilirsiniz. Hiç problem değil ve sonrasında şu şekilde tutuyorum ve tek seferde kapatıyorum. Şuradaki ip, ipi, elimde bıraktığım ipi içinden geçirerek şu şekilde sık iğne yapıyorum ve çektiriyorum. Bir zincirle sabitleyip biraz mesafesi bırakarak ipi kesiyorum ve Şu şekilde. Ve bunu da tam şu orta noktası burasıysa hemen şuradan şu şekilde tutarak şöyle yaparak arkadan ipler zaten gördüğünüz gibi çıkıyor. Ve buraya bir tane düğüm atarsanız şöyle daha sonra gizleyeceğim ve buradan da dilediğiniz noktadan bu ip yumağını geçirebilirsiniz. Evet, ben diğerini böyle yapmıştım ve bunu da bu şekilde yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir projenin sonuna gelmiş oluyorum. Dediğim gibi hep üstüne basa basa söylüyorum. İnsanız ve tabii ki hata yapabiliriz ve ben hırka konusunda çok deneyimli değilim. Ama deneyim kazanmak istiyorum ve bunun yolu da bu şekilde pratik yapmak ve yaptığım pratikleri sizinle paylaşmak. Ben yıkadıktan sonra ceketi, çünkü e, yıkadıktan sonra kullanmak istiyorum. Üzerimde elbette size göstermek e, istiyorum. Ama e, sizin ellerinizle bu daha farklı şekilde şekilleneceğini biliyorum ve e, tamamen baharlık bir hırka olduğunu düşünüyorum. Ama uzatabilirsiniz de, bu motiflerle bunu destekleyebilirsiniz de. Sadece kendi içinizden geldiği gibi e, yorumlarsanız ve yaptığınız yorumları da e, Songül Crochet veya Örgü Diyalektiği e, etiketlerseniz ben görüyorum ve birlikte zaten e, o enerjiyi e, birlikte paylaşıyoruz. Ben çok mutlu olurum eğer paylaşırsanız ve Örgü Diyalektik e, Instagram hesabımı etiketlerseniz çok mutlu olurum. Görmüş olurum ve böylelikle e, karşılıklı iletişim halinde oluruz ve bu da en güzeli zaten. E, farklı bir projede tekrar görüşmek üzere. Güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.